Ama ben...
Sen içme.
Ya ben içeceğim. Şimdi kahveleri döküyorum. Arkadaşlar, bugün annem babama kahve yapacağım. Babam da yanımda. Çünkü ben kendimi yapamıyorum. Ama annem de bazen ben de kahve yapıyorum çünkü annem izin veriyor. Kahve yapayım diyorum, yap diyor.
Ama beraber yapıyoruz değil mi?
Evet.
Tek başınıza.
Suyu annem veriyor ama.
Tamam, sen sadece suları dolduruyorsun. Bugün hepsini sen yapacaksın.
Evet. Hiç babam yardım etmeyecek.
Hiçbir şey, sadece elektriği takacağım. Başka bir iş yapmayacağım, tamam mı? Şimdi prize ben takayım. Sugar var. O ne o?
Şeker.
Bu ne? Coffee.
Kafa. Kafe.
Bak ne yapacaksın biliyor musun? Önce kaç tane kahve yapacaksan o kadar içerisine 2 tane kahve yapacağız.
1, 2. Ama ben...
Sen içme.
Ya ben içeceğim, içeceğim.
İçecek mi? Tamam, küçük bir tane. Bu da senin. Tamam mı?
Tamam.
Bardaklarımız burada. Suyumuz burada.
1, 2 ve
3.
3.
Ama seninki biraz az oldu. Bence biraz daha koyabilirsin.
En çoğundan.
Bakayım bir. Tamam, koy. Yeterli.
Ve
Yeterli, yeterli, yeterli.
kaç? 3 tane. 3 tane şeker koyacağım değil mi?
Bakalım bir. Evet, koy bir.
Arkadaşlar bir tane koydum.
Şimdi.
İkincisini koyacağım. Sonra üçüncüsünü. Bakın arkadaşlar, biz 4 kişiyiz. Kardeşim var ama şu an kardeşim yatıyor. Bir de bu benim bardağım. Cahit şu an yatıyor diye onun kahve yok. Bir de yemeyecek. O daha 1 yaşında. Ve 2, 3. Tamam. Şimdi suyu ekleyeceğiz. 1, 2, 3. Ben su doldurmayı her gün yapıyorum. Tamam. 1, 2.
Aferin kızıma. Bir tane daha doldur.
Ben.
Şimdi 3 bardak.
Bak.
Evet, sularımızı doldurduk. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Önce güzelce karıştır.
Ve
Karıştır, karıştır.
karıştır. Havalara karıştır. Karıştır, Karıştır. Havaları karıştırıyorsun. Karıştır, karıştır.
Karıştır, karıştır.
Havaları karıştır, karıştır. Havaları karıştır. Karıştır, karıştır. Havaları karıştır. Onu da ben yapacağım.
Arkadaşlar şimdi Hatun abi ne yaptığını bize anlatacak. Neler yaptın şimdi?
Kahvemizi koyduk arkadaşlar. Şekerimizi koyduk.
Başka ne yaptın?
Mesela kahvemizi koyduk ya, suyumuzu da koyduk. İşte şimdi açacağız.
Karıştırdın önce.
Evet, karıştırdım.
Güzelce karıştı mı?
Evet.
Şimdi açabilirsin.
Aa, daha karışmadı. Güzel, daha karışmadı güzel.
O zaman güzelce karıştır.
Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır.
Hadi şimdi açalım arkadaşlar. Düğmeye basacak Hatun Alvin.
Dur basacağım da.
Açıldı mı?
Açalım.
Hadi.
Karıştırayım.
Şimdi kaşığını çıkar artık içinden. Kaşığımızı çıkarıyoruz, kenara koyuyoruz.
Şöyle bakayım. Tamam. Şöyle tepsimizi ayarlayacağız, güzel bir tepsimizi. Baba kaynıyor. Kaynamak üzere. Baba şimdi karıştırayım mı? Olan bende arkadaşlar.
Al, şunlara su doldur.
Arkadaşlar kırmızı olan bana. Ver, ver su. Bu benim. Çünkü ben pijama askerlerde bu. <laughs> Bu babam. Ay bu bana. Annem bu anneme. Arkadaşlar bu da babama. Aslan kral babama. İşte bu.
Kahven kaynıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Baba böyle dökülüyor.
Hatun Alvin'in kahvesi kaynadı.
Arkadaşlar kaşığı alıp köpüğü birazcık
Al öyle. Hı hı, evet. İçine.
bu bana. Ben de köpük seviyorum. Bunlar da mı köpük?
Evet. Bitti, birer tane, birer tane.
Tamam.
Bizimkine de birer tane.
Ben senin
Tamam. Ne yaptın şimdi sen?
şeyini döktüm. Köpüğünü dökeyim. Bismillah, anneme de dökeyim. Ay babama, aslan kral babam. Şimdi kahveleri döküyorum. Kaynayacak. Bismillah.
Ya açamıyorum ki.
Hı.
<laughs> Elim yanıyor. Arkadaşlar şimdi dökülür diye korkuyorum. Kahvem dökülmesini istemem. İmdat.
Kaynıyor.
Dökülüyor. Baba. Yeter bu kadar bana.
Burada ben yardım etsem olur mu?
Olur. Hayır hayır dökülür diye baba hediye verdim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İkimizin kanalımıza. Görüşürüz. Bay bay. Yine kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.